Milletimizin tüm kurumlarıyla bağımlılıkla mücadelede milletimizin yanındayız. Bağımlılığı en aza indirmek için atacağımız somut adımların karara bağlanacağı toplantımızın bundan sonraki bölümü basına kapalı olarak devam edecektir. Bağımlılıkla Mücadele Yüksek Kurulu toplantısının hayırlı olmasını diliyor. Tüm vatandaşlarımıza her türlü zararlı alışkanlıktan uzak, huzur ve sağlık dolu bir yaşam temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet, gündemimize
Yardımcısı Fuat Oktay bağımlılıkla mücadele toplantısının açılışında bir konuşma yaptı. Dün de sigarayı bırakma günüydü. Bu mücadelede bir yol haritasının tartışılacağı bir toplantıdan açılış konuşması, daha sonra toplantı basına kapalı devam edecek dedi zaten, aktardı Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay. O bölümü getirdik ekranlara. Şimdi devam edeceğiz konuşmaya, sohbeti ama süremiz burada bitti. Önümüzde bir saat daha var. Bu bölümü tamamlıyoruz. Kısa bir aradan sonra birlikteyiz.